Selamlar dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım tekrardan. Bu videoda sorularınızı cevaplayacağım. Sormuş olduğunuz Wild Rift ile alakalı, e-spor ile alakalı, e, öğretici videolarla alakalı olsun vesaire vesaire. Ama videoya geçmeden önce size çekilişimizden bahsetmek istiyorum. Biliyorum bazılarınız sıkılmış olabilir ama gerçekten ihtiyacı olan insanlar var. Ben de öyleydim. Ee, çekilişimiz abi, her bin abonede bir yaptığımız bir çekilişimiz var. İsteyene R P, isteyene gaming kulaklık, isteyene de gaming bonus veriyoruz. iki bin abonede bu açıklanacak. Ee, takipte kalmayı unutmayın. Yapmanız gereken tek şey yoruma katılıyorum yazmak, videoyu beğenmek ve abone olmak. İsterseniz beni Instagram'dan takip edip bu yaptıklarınızı S S olarak dağıtabilirsiniz. Daha çok garanti almış olursunuz işinizi diyorum ve videoya geçelim abi yavaş yavaş. Dediğim gibi Aziz Allah bu arada ezan okunuyor. Ee, videoyu falan hiç kesmeyeceğim. Devam ke. Sormuş olduğunuz birkaç soru var. Onların, e, sorularına yanıt arayacağız. İsterseniz başlayalım abi ilk sorudan. Kaç yaşındasın diye sormuşlar. yirmi iki yaşındayım. bin dokuz yüz doksan sekiz dokuz Mart doğumluyum. Bilmiyorum bu kadar tarih vermek ne kadar doğru ama sıkıntı yok. Öyle balık burcuyum. Çok hani burçlarla çok alakam yok ama öyle abi, balık burcuyum. Nerede yaşıyorsun? Aslen aslında Ağrılıyız ama doğma büyüme Sakarya'dayız. Kaç senedir? Yaklaşık bir yirmi dokuz küsür otuz senedir falan Sakarya'dayız. Sakarya'da yaşıyorum. Adapazarı'nda yaşıyorum. Sakarya Üniversitesi'nde okuyorum. Bir de abi bu soru, e, YouTube yorumlarında olsun, Instagram'dan olsun, her yerden hem çok eleştiri aldı hem de çok yorum aldı. Yani eleştiri derken sordu, sordular, bazıları inanmadı. Soru şu abi, o P C'yi gerçekten dört bin liraya mı topladın? Ee, bundan önceki videolarıma giderek o videoyu da görebilirsiniz abi. dört bin liraya gaming çift monitörlü bir sistem topladık. Ee, gerçekten dört bin liraya topladım. Yani ikinci el topladım. İkinci el de uygun. Çift monitörlü olsun, işte, e, sekiz gigabayt ekran kartı olsun, ışıklı mışıklı, sıvı soğutmalı, likit soğutmalı RAM olsun vesaire vesaire. Harbiden dört bin liraya topladım. İnanmayanlar varsa bana Instagram'dan yazsınlar abi. Let's go konuşmalarımızı atayım. Yani bu kadar da, yani daha da ne yapayım inanmanız için. Fazla söze gerek yok. Gerçekten dört bin liraya topladım. Gaming, e, mouse, klavye, mikrofonum zaten benim kendim vardı. Kendiminkiler de. Çekilişler ne zaman açıklanıyor? Çekilişler bahsettiğim gibi her bin abonede bir açıklanıyor. Ee, hani herkes hani bir tane çekilişle on kişiye kulaklık vermek yerine sürekli devamlı sirkülasyonu olan bir çekiliş yapmayı daha çok, e, mantıklı gördüm. Zaten ileride işte anlaştığımız, e, arkadaşlarla olsun, ekibimizden, ondan da bahsedeceğim bu arada ekipten. E, insanlarla olsun, e, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım ben abi. Sıkıntı yok o konuda. İşte çekilişler öyle her bin abonede bir açıklanıyor. Wild Rift e-spor olacak mı? Soru bu. Wild Rift e-spor yüzde yüz olacağına ben inanıyorum. Neden? Çünkü bütün P U B G Mobile'im bile var. Yani LoL zaten hani e-sporun babası, anası, atası yani.
P U B G Mobile'in olduysa Wild Rift'in de yüzde yüz ihtimalle e-spor takımı olacak. Nasıl e, katılabiliriz? Hani şartları ne olur, işte ne yapmam lazım abi gibisinden sorularınız varsa videoyu izlemeye devam edin abi. Wild Rift e-spor olacak harbiden, yani yüzde yüz olacak. Buna kesinlikle katılıyorum. Öğretici videolar olacak bu kanalda. Tabii ki de zaten e, baş amacı kanalın o, hani beraber oynayalım, işte yayınlar yapalım, e, ekip kuralım, odalar artık özel oyunlar, özel oyun, yani eğlenelim. Hem eğlenelim hem öğrenelim abi. Amacım tamamıyla bu olacak. Bu. Yani öğretici, öğretici videolar olacak, evet. Wild Rift ekibi kuracak mısın? Evet, aslında yani bu o kadar önemli bir husus ki şöyle düşünün, hani büyüyemediniz, bir şey yapamadınız, elinizde avucunuzda bir şey yok ama ekibiniz varsa sırtınızı böyle rahatlıkla dayayabileceğiniz, ulan bu kardeşlerim beni oyunda taşır, ileride taşır, işte ona buna reklam etmez dediğiniz insanların olması şart ve harbiden ekip kurmak, kurmak istiyorum. Bunun için de yorumlardan, e, işte beni en çok takip edenlerden falan seçeceğim büyük ihtimalle. Artık Mobile Legends oynama geçmişi olanlardan tabii ki onlar bir üst seviyede ama Wild Rift'te baş, bambaşka bir oyun sonuçta. Yani ekip kuracağım abi. Bunun için e, sizin desteğinize ihtiyacım var aslında. Yorumlarda işte yaşınızı, o, bu, şu, hani çoğu videoda bunları belirtirseniz ben ona göre seçerim. Bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Ekip kuracağım. Beraber büyüyebileceğimiz, YouTube'da başka yerlerde olsun, beraber büyüyebileceğimiz bir ekibimizi kuracağız ki zaten hala hazırda yakın arkadaşlarımdan oluşan bir ekibim var ama yetmez. Harbiden yetmez yani. Kim kime yetecek? Evet. Nasıl e-sporcu olunurdan önce Wild Rift e-spor'a katılacak mısın diye soru gelmiş. Yani tabii ki de artık oyun çıktığında çok oynayacağım. Gerçekten sürekliliği olacak yani benim Wild Rift'te oynamamın. Ee, kesinlikle öyle bir teklif gelirse ki ben de o kadar iyi oynayabilirsem yani bir teklif getirecek kadar tabii ki katılmak isterim ama YouTube'u aksatmamak şartıyla tabii ki de. Evet, herkesin merak ettiği nasıl e-sporcu olunur sorusuna ufaktan gelelim artık. Abi şöyle, hani ee, bakın aslında e-sporcu olup olmamak da önemli değil. Hani bunu e, Wild Rift'ten kendinize pay çıkarabilmeniz önemli. Atıyorum hani Kassadin Creed, yani ço- LoL oynayanlar çoğu biliyordur. Adam Kassadin oynuyordu sürekli. Ve T R birincisiydi. Hatta galiba dünya birincisiydi. Adam hani e-spor olmadan, o şu bu olmadan belki de hem daha fazla para kazandı hem de daha fazla üne sahip oldu. Adamın zaten e, yüz yirmi bin küsür galiba abonesi var zaten. Adam da yani ne yapsın e-sporu diye sorarlar adama. Yani önemli olan ne biliyor musunuz? Bir şampiyon seçin abi. Hani bunu herkes önermez ama eğer hani e, amacınız buysa, ben tanınmak istiyorum kardeşim, ben büyümek istiyorum, benim adım duyulsun, bana teklif gelsin, oradan buradan sponsorlar yağsın diyorsanız Bir tane şampiyon belirleyin abi kendinize. O şampiyonu sürekli oynayın. Ama harbiden sürekli oynayın. Yani bunun ekmeğini emin olun ileride illaki alacaksınız. Yani gaming bilgisayarlarınızın, gaming kulaklıklarınızın olması, gaming mouse'larınızın olmasına gerek bile yok Wild Rift'te. Çünkü telefondan oynayabiliyorsanız ekran kaydedici programıyla e, e, videonuzu kaydedebilir ve YouTube'a kolaylıkla atabilirsiniz. Bundan çekinmeyin. Kimsenin dediğini umursamayın ve bunu yapın abi. Bunun, yani size asla zararı olmaz, yararı olur. Bir şampiyonu seçin abi, o şampiyonu oynayın. Aylarca, yıllarca belki de oynayın ama en sonunda ekmeğini yiyeceksinizdir emin olun. Çünkü Riot Games hani öyle P U B G Mobile'a falan benzemez. Yani adamlar dünya devi biliyorsunuz, futbol maçlarından bile daha çok izlendi adamların canlı yayını. Yani şakaya gelmez cidden, belirli başarılar yakalayan Riot Games'te ki zaten şu anda zaten e, takip edenleriniz biliyordur. Hepsi en üst mevkilerde bulunmaktalar. O yüzden nasıl e-sporcu olunur kısmında bir şampiyonu seçin. Oynayın abi. Oynayın, oynayın, oynayın. Solo'da oynayın, mid'de oynayın. Trollemeden ama bakın bak cidden küçük yaşlı arkadaşlarımıza da uyarıyorum. Hani Mobile Legends'i bilenler bilir. Ben oynadım yani. Gerçi LoL'de de var ama oynadım. Velet, velet demek yani ne kadar doğru bilmiyorum ama hani troll kısım çok abi. Trollemeyin. Maçları trollemeyin. Adamın canı sıkkındır. Adam oyuna girmiştir. Hani canının sıkkınlığı geçsin diye. Siz daha çok adamın canını sıkarsınız. Yapmayın bunu abi. Oynamak için, eğlenmek için ve öğrenmek için oynayın her zaman. Tek şampiyon oynamanızı neden öneriyorum biliyor musunuz? Şimdi bazılarınız diyecek işte kardeşim tek şampiyonla nasıl e-sporcu olacaksın, işte o kadar şampiyon var sana banlarlarsa ne olacak falan. Abi tek şampiyon oynamanın faydası nedir biliyor musun? Karşına gelecek bütün hero'ları öğrenirsin. Çünkü neden biliyor musun? Sen şimdi iPhone yedi Plus'ın var mesela, benim var. iPhone yedi Plus'ın her şeyini biliyorum ben. Hani Android almamam gerektiğini, yani ben Android kullanmayı sevmiyorum atıyorum. Android'i neden almamalıyım sorusuna iPhone yedi Plus bana cevap veriyor. Siz de atıyorum Fiora oynuyorsanız sürekli karşınıza e, işte Ezreal trolleyen adam gelebilir ya da oynamak isteyen de gelebilir soloda. İşte Garen, o, şu, bu, Tryndamere falan gelirse oynayın. Yani şampiyona hakim olduğunuz için adamı da öğreniyorsunuz. Hani adam sizi kolayca kesemiyor, edemiyor, sizi e, şey bırakamıyor. Etkisiz bırakamıyor. Çünkü siz zaten şampiyonu biliyorsunuz. Eğer şampiyonu biliyorsanız zaten adamın karşısında rahatlıkla durabilirsiniz. Ölmezsiniz, fitlemezsiniz, canınız sıkılmaz. Bu yüzden karşı takımın, karşı adamların skill'lerini, işte ne yapacağını, bu çar ne yapar, nerede işe yarar, işte T P, teleport nasıl atılır, bota nasıl gidilir, tutuşturma, ışınlanma girilmek daha mantıklı. Bunu yavaş yavaş öğrenirsiniz ki ben de LoL'e başladığım zaman öyle yapmıştım abi.
Bunu öneriyorum. Tabii ki bunları öğrendikten sonra sıkılırsınız solo'dan, tabii ki girin. Ama beş tane Fiora oynuyorsanız atıyorum bir tane iki tane Ezreal oynayın. Lux oynayın, Morgana oynayın. Oynamayın demiyorum. Lane'leri değişin ama ilk önce oyun bilgisini öğrenin abi. Oyun bilgisi çok önemli League of Legends'ta. Oyun bilgisi şart. Zaten e-sporcu olmak istiyorsunuz. Adam oyun bilgisi olmayan insanı da almazlar ve e-sporda en önemli şey lane'lerin seçildiği. Bakın unutmayın. Karma adamlar seçmiyor işte. Sen hem A D C oynuyorsun, hem jungle oynuyorsun, hem mid oynuyorsun, hem solo oynuyorsun. Böyle bir şey yok abi. Adamın solo ihtiyacı var, takımın solo ihtiyacı var. Adam solo oynayanları arar. Bunu unutmayın. En iyi Fiora oynayanı arar. En iyi işte Garen oynayanı arar. On, Darius oynayanı arar. Bunu arar abi sadece. Başka soru kaldık mı? Wild Rift e, spor olacak mı? Olacak dedik. Daha bir sürü soru var da çok e, gereksiz sorulara tabii ki de cevap vermek istemiyorum. Biz sizin vaktinizi almak istemiyorum. Bu kadar abi. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Çekilişe katılmayı unutmayın. Çekilişe katılmak istemiyorsanız da lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Artık iki bin abone olalım abi. Seviyorum sizi. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.